Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'den yepyeni görüntüler getirdim. Uzun bir süredir hiçbir görüntüsü yayınlanmayan oyuncumuzu fanları çok özlemişti. İşte Yalı Çapkını'nın Ferit'inden muhteşem görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz. Tabii ki Yalı Çapkını çekimlerinden de yepyeni haber ve bilgiler, kamera arkası ilk paylaşımları anında kanalımda bulabilirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.